Peki meşakkat nedir? Amacı nedir? Meşakkat manevi kabiliyetleri geliştirir. Meşakkat sadakati arttırır. Meşakkat Allah ile arayı yakınlaştırır. Bazen insanın kendi tefekkürü Allah'a yakınlaştırmaya yetmez. Allah da kulundan vazgeçmediği için ona meşakkat gönderir. Gelişimimizin olmazsa olmazı meşakkattir. Bir insan meşakkat ateşinde pişmezse Allah'a karşı sadakatinde, itikadında kırılmalar olabilir. Meşakkat insanın sadakatini yerine oturtur. İnsanın manevi duygularının açılması için meşakkate ihtiyaç vardır. Bir insanın ileride elde edeceği muvaffakiyetler meşakkatlere vabestedir. Yani bağlıdır. Yani bir şeyi elde etmek için, bir şeye ulaşmak için.